Başladı. Arkadaşım da yanımda. Arkadaşım da müthiş bir tespitte bulundu. Dedi ki, yükü üstünden atıyor. Öyle değil mi Şeref abi? Yükleri yükü üstünden atıyor. Onu büyük olarak görüyor. Bir an önce yollayayım da şu cuma mesajını.
Perşembe de olsa fark etmez.
Perşembe de olsa cuman mübarek olsun. Cübbeli Ahmet'in dediği gibi. Cuma'yı övüyor övüyor ama diyor bu cuma değil diyor. İnşallah diyor cuma günü ölürsünüz. Cuma günü ölmek nasip olur.
Ama Cuma değil.
Ama diyor bu cuma değil.
Allah Resulü'nün pazartesi vefat ettiğine dair
Doğumu pazartesi, ölümü de pazartesi.
işte rivayetlerde o şekilde vardı. O zaman
Çelişiyor mu?
o mübarek günde faydalanamamış Allah.
Ya şeyde hadisler konusunda benim en az 10 yıllık bir iddiam var. Her hadisin tersi hadis var. Siz cuma mübarektir hadisini koyarsanız pazartesi mübarektir, salı perşembe mübarektir. İşte buluyor yani hepsini bir şey çıkartıyorlar. Ya ilginç bir şey. Mesela temizlik imandan gelir hadisi var.
Ahırda namaz kılabilirsin.
Ahırda namaz kılabilirsin hadisi var. Hatta ahırda namaz kılarken mendili nereye koyacaksını tartışmış fıkıh uleması. Ayağını koyacaksın, başın pisliğe değebilir, sıkıntı yok. Hayır, ayağın pislikte kalsın, mendili secde edeceğin yere koyacaksın diye sanki bir tane mendilden başka mendil yokmuş gibi ilginç bir şekilde. Zaten bunları farkına vardıkça insan Kur'an'a daha çok sarılıyor görünüyor. Benim sizlerden istediğim dostlar, her bulunduğum ortamda kardeşlerime söylediğim şu. Kur'an yetmez diyebilmek için önce okumanız lazım. Bakın bakalım yetiyor mu yetmiyor mu? Şimdi ben buraya yemeği koyuyorum. Adam diyor ki bu yemek bana yetmez. Yedin mi? Bir ye bakalım. Belki gözün aç. İlginç bir psikoloji. Yok, Kur'an yetmez. Okudun mu? Yok. Bazen okudum okudum ben 3 kere 5 kere okudum diyene basit sorular soruyorum. Yani test soruları. Çok güzel. Onlar da maalesef henüz geçen yok imam dahil. A4'lerle yapılmış bir karelerle yapılmış bir testimiz var. O teste katılan var mı? Kareler üzerinde test. Kareyi 4'e bölüyorsunuz. Hiç denediniz mi? Bu akşam burada yapalım mı? Yani biraz zahmetli olur ama o yaprakların hepsini ben saklıyorum. Ki Şeref abi buradan bir 15 yıllık var değil mi? Şeyde kişi sayısı kadar bir A4 sayfası birisine telefon açalım getirsin. Bir saat sonra yaparız, önemli değil. Ya da 1,5 saat sonra yaparız. Ama bu test sizlerin ve bizim şu anda dinimiz ile aramızdaki mesafeyi çözmek için müthiş bir hatıra, müthiş bir eğitim oluyor. Onun için bunu yapmak istiyorum müsaadenizle. Önce onu söyleyeyim. Sonra ben hutbedeki bir imam gibi konuşmak yerine sohbet etmeyi tercih ediyorum. Bir konu birimiz söyleriz. Aklımızdaki bir soruyu, gerçekten bir soru. O soruyu hep beraber sizlerin de fikrini alarak ki aramızda hakikaten danışılacak delikanlılar, meslektaşsınız diyeyim. <laughs> Sonra meal konusunda çok güçlü dostlar var. Bu ayet böyle değil, böyle de anlaşılabilir diyor. Öncelikle ana fikir olarak şunu vermek istiyorum. Hazreti Musa, Hazreti Harun'un boğazını sıkıyor. Ey anam oğlum, sıkma boğazımı, çekme sakalımı. Ayeti hatırladınız değil mi? Soru şu, ikisi de Resul, ikisi de yaşıyor ve aktif. Ama bir ötekinin boğazını sıkıyor. Hangisi haklı? Sormamız gereken bir soru var. Şimdi ben geldim, buradan Kerem'in boğazına sarıldım. Siz de geldiniz, ayırdınız, dinlediniz. Bir dinleyelim bakalım kim haklı? İkimizin birden haklı olma ihtimali var. Doğru cevap var. Neden biliyor musunuz dostlar? Zekalar farklı, fıtratlar farklı. Zekalar ve fıtratlar farklı olduğu için metodun farklı olması, anladığınızın farklı olması sünnetullah'tır. Bundan korkmayın. Allah kalıp şehit olan Zekeriya'ya, Salih'e de, korkup kaçan Yunus'a da tahmin ettiğiniz gibi bir reaksiyon göstermiyor. Biz olsak nasıl korkup kaçarsın? Nefsi olarak bize ters gelebilir. Niye? Çünkü sen cesursundur. Sen kaçmayacak bir adamsındır. Ama kalıp şehit olan da haklı. Kaçıp canını kurtaran da haklı. İnsanın fıtratı böyledir. Mesela Cumhuriyet'in ilk yılları, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yılları İstiklal Mahkemeleri geziyor. Seyyar İstiklal Mahkemeleri. Okuyanlar bilir. Kel Ali, Kılıç Ali, Kara Ali, Cellat Kara Ali, Yargıç Kılıç Ali, böyle üç Aliler var. Seyyar İstiklal Mahkemeleri jiplerle geziyor. Köye giriyor, kazaya giriyor. Atatürk ilke ve inkılapları da aykırı hareket edenleri orada yargılıyorlar ve şöyle diyorlar. Cezan idam. Söylemek istediğim bir şey var mı? Bakın cümleye dikkat edin. Cezan idam. Söylemek istediğim bir şey var mı? Yani zaten asılacaksın. Kararı vermiş. Şimdi bu durumda bu insanların verdikleri tepkiler var. Bir, saklananlar var. Samanlıklarda gizli gizli elif bayı öğretenler var. Birisi de kafamı da kesseniz ben size uymuyorum, kabul etmiyorum diyenler var. Ve bu insanlar inançlarında samimi. Doğru ve yanlış olmalarını konuşmuyoruz bakın. Tarihsel bir vaka anlatıyor. Şimdi orada göz göre göre ben davamdan taviz vermem deyip ipe giden adam ile Elif Ba'yı öğretebilmek için, Kur'an'ı öğretebilmek için samanlıklarda saklanan adamın fıtratları farklı. Bir ötekine hata yaptın diyemez. Yanlış yaptın diyemez. Burada sünnetullah devreye giriyor. Tarihte, çevremizde, etrafımızda birçok insan var. Onun için biz de ayeti okurken arkadaşlar, önemli olan sizin nasıl anladığınız. Korkmayın ve tefsirinizi yapın. Bakın korkmayın, tefsirinizi yapın. Yeter ki samimi olun. Anladığınızı yaşamaya çalışın. Okuyun, anlayın ve anladığınızda samimi olun.
Bir tane örnek vereyim. Özellikle bayan kardeşlerimizin kadınlarla ilgili konuları erkeklere sormasını istemiyorum. Bunu da her fırsatta söylüyorum. Lütfen kadınlar kendi konularını erkeğe sormasın. Kur'an erkeğe gelmedi. İman eden insana geldi. İman eden bir insan açsın okusun, kardeşim ne diyor? Kadınlarla ilgili ayet beni bağlamaz. Bekar olan bir adama Talak suresini niye sen veriyorsun ki? Adam bekar. Boşanmanın suresini okuyor. Kardeşim şu anda sana boşanma suresi lazım değil. Hele bir evlen. Bakarsın ondan sonra ihtiyaç halinde. Şimdi kadınların ayetini üstadlar, alimler, böyle baya baya kendi felli adamlar kadınların ayetini tartışıyorlar. Niçin? Anlayamıyorum. Ya tesettüre mi gireceksin abi? Amacın ne? Halen de tartışma konusudur Nur 31. Ya kardeşim annene, bacına, hanımına, eşine, kızına Kur'an'ı ver. De ki oku, anladığını yaşa. Ben neye üzülürüm? Benim üzüldüğüm konu şu. Bir bayan diyorsa ki ya Kur'an'da görüyorum ama örtünemiyorum, nefsime ağır geliyor, kendimi çirkin hissediyorum, toplumsal baskı var, iş yerinden mobbing uygulanır, Allah beni affetsin. Bu üzücü. Bir de bunun tersi var. Ya ben örtünüyorum ama ayete baktım ben öyle bir şey görmüyorum. Ama çıkartırsam beni mahvederler, linç ederler. Bugüne kadar örtülüydün, ne oldu sana derler. Buna da üzülüyor. Kardeşim Allah'a güvenin, okuyun, anlayın, anladığınızı hayatınıza geçirin. Bu o kadar önemli bir şey ki. Ama münafık bir hayat yaşamamaya çalışın. Münafık bir hayat yaşamamaya çalışın. Bu çok önemli. Şimdi ben kardeşime bakıyorum. Adam diyor ki, sen diyor sarığa nasıl laf söylüyorsun ya diyor. Adamda sarık yok. Sen diyor cübbeler hakkında nasıl ileri geri konuşuyorsun? Adamda cübbe yok. Kardeşim uygulamadığın bir şeyi niye savunuyorsun? Neden savunuyorsun uygulamadığın bir şeyi? Uygula, samimi ol. Gel konuşalım. Bunu her örnekten bunu verebiliriz dostlar. Şimdi benim Kur'an'ı anlamaktaki ölçüm nedir? Sizlere anlatmak istediğim derdim nedir? Allah'a güvenirseniz, yani Kur'an size yeter dediğim zaman hakikaten yeter mi yetmez mi? Bir derdinizi Kur'an'a danışın. Hangi derdinizi Kur'an'dan bulamıyorsunuz? Yoğun bakımda hastan var. Şuara 80'i oku. Şuara 80 önünde ay parçası gibi dur. Hangi derdini bulamıyorsun? Diyor ki hastalandığımda bana şifayı veren Allah'tır diyor ayet ya. Sen hangi derdini ayetten bulamıyorsun da alternatif bir kaynak arama ihtiyacı duyuyorsun? Bakın dostlar, mücadele ettiğimiz ehli sünnet ya da Şia, Vahabi, Selefi adına ne derseniz, Kur'an yetmez diyen insanların yaşadıkları dine bakın, örfe bakın. Kırıntılarını göreceksiniz. Hakikatin parmak izleri. Hakikatin parmak izleri. Mesela ölüye telkin veriyor. Eşiniz ölmüş olsa diyor ki nikah düştü dokunamaz.
Şu anda Türkiye'de uygulanan budur. Eşi vefat eden adam kenarda bekler. Eşini, eşinin abisi, kardeşi, babası, dayısı defneder. Adam giremiyor, kefenle eşine dokunamıyor.
Mezarın içine giremiyor.
Aynı adam diyor ki, ahirette onunla beraber olacaksın. Eşinle ahirette beraber olacaksın. O senin nikahlı eşin. Ya yaşarken eşim, ahirette benim eşim. Kefenlendiği zaman niye ben elleyemiyorum? Tartışmaya kapalı. Ama kırıntı nerede biliyor musunuz? Kırıntı verilen telkinde. Biraz sonra gelip sana soracaklar senin Rabbin kimdir? Onlara de ki Allah. Biraz sonra sana gelip soracaklar kitabın nedir? Onlara de ki Kur'an ve sünnet. Değil. Onlara de ki Kur'an ve kutubu sidde. Değil. Ne oldu? Telkin verirken Kur'an yetti. Sana gelip soracaklar kitabın ne? Sen onlara de ki benim kitabım Kur'an. Aa, ne kadar ilginç. Kendisi söylüyor. Dün bir videoyla karşılaştım. Videoda diyor ki bütün tarikat ve cemaatler, bütün mezhepler diyor, kelime-i şehadet çatısı altında birleşmiştir. Kelime-i şehadet çatısı altında birleşmiştir. Dostlar vallahi yalan. Yazın Google'a kelime-i şehadet var. Şafii'nin kelime-i şehadetinde abduhu yok. Hanefi'nin şehadetinde abduhu var. Kelime-i şehadette. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şafii'nin kelime-i şehadeti. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne abduhu ve resuluhu.
Şafi var abi işte böyle.
Bak onaylıyorsun değil mi?
Yani Abdül demiyor.
Demiyorsun.
Gerek.
Ya şimdi düşün. Daha ne kadar temele inelim? Farklı olduklarını ispat etmek için. Ya kelime-i şehadetini ispat edelim. Şimdi uygulama olarak Kur'an'ın önündeki en büyük engel, Kur'an'ın önündeki en büyük engel Kur'an yetmez demektir dostlar. Hakikaten Kur'an yetmiyor ise o zaman hep beraber bu kucağımızdaki taşları dökelim. Ya Kur'an yetmiyor, hangisine muhtacız? Beraber karar verelim. Hangisine muhtacız? Şimdi ben bana namazı göster diye bir kitap yazdım. Bundan 8 yıl önce yazdım. 2 yılımı aldı. Sebebi şu. Yaşarken ya kardeşim bu yapılır mı? O zaman bana namazı göster. Ya sen buna nasıl inanıyorsun? O zaman bana namazı göster. Demek ki soru bu. Kur'an yetmez demek için sorulan birinci soru, o zaman bana namazı göster. Dönüyorsun. Bunu savunan insanların mevcut bütün kitaplarına bakıyorsun. Bir tane hadis ile namaz ile ilgili hadis yok. Sıfır. Ne söylediğimi biliyorum. Namazla ilgili hadis yok, sıfır. Nasıl hadisler var biliyor musunuz? Resulü elini göbeğin altında bağlarken gördüm. Resulü Fatiha okurken duydum. Peki hadis neydi? Hadisin şöyle olması lazım.
Allah Resulü buyurdu ki 114. sureyi okuduktan sonra artık 113. sureyi okuyamazsınız. Resul buyurdu ki kıyamda ayaklarınızın arası, topukların arası dört parmak olsun. Resul buyurdu ki tekbir getirdiğiniz zaman baş parmaklarınız kulaklarınıza değsin. Resul dedi ki, Resul buyurdu ki sıfır, sıfır, sıfır. Yok. Yok. Ne var? Gördüm, duydum, işittim. Gördüm, duydum, işittim. İyi de gördüğünüz, duyduğunuz, işittiğiniz. Resul aynı, Kur'an aynı, Allah aynı. Netice neden farklı? Eğer Resul'den gördüysek, bunun uygulamasını Resul'den gördüysek, o zaman hakkını vererek bir namaz kılmak istiyorsanız ara sıra yerini değiştirin. Ara sıra kaldırmayın. Yanda salın. Ara sıra ayağınızı bir omuz genişliğinde açın. Ara sıra birleştirin. Neden? Çünkü iddianız şu: Resul hepsini yaptı. Resul hepsini yaptı iddianız ise gerçek sünnet her çeşit yapmaktır. Siz neden bir çeşidiyle 50 yılınızı geçiriyorsunuz? Ne kadar basit. Ayetlerle tanışmamız şart. Ve Saklanan Ayetler kitabımda örnek vermek için 128 tane ayet, yanlış hatırlamıyorsam, saklanan ayeti yazdım dostlar. Bakın siz Kur'an talebesi gençlersiniz. Çok basit bir iki soru. Allah Taha suresinin 41. ayetinde diyor ki: Ey Resul, seni kendi nefsim için seçtim. Yarattım diye çeviren de var. Hangi Resul'den bahsediyor? Bilen elini kaldırsın. Evet. Musa'dan bahsediyor. Peki niçin kimse bilmiyor? Müthiş bir iltifat. Allah'ın iltifatına bakın. İbrahim Resul'e Halil'im demesi kadar güzel bir iltifat. Ama yok. Muhammed Resul için demiş olsaydı şu anda hat sanatıyla her camide vardı. Seni kendi nefsim için seçtim. Müthiş bir iltifat. Ama niye saklıyorlar? Çünkü bizim toplumumuz arkadaşlar Muhammedi. Hristiyanlar İsevi oldu. Yahudiler Musevi oldu. Bizim toplum Muhammedi oldu. Muhammedi toplum Bakara 285'i okuduğu halde kabul etmeyenlerdir. Bakara 285'te Allahu Teala iman edenleri tarif ediyor. O iman edenler, kitaplara iman eder, meleklere iman eder, rasullere iman eder ve rasuller arasında kesinlikle ayrım yapmaz diyor. Bakın o kadar önemli bir ayet. Ben kabul ediyor musunuz diye sormuyorum dostlar. Ayrım yapıyor musunuz? Ve ayrım yaptığınızda ispat edebilirim. Çok basit. Direkt elinizi kaldırmadan söyleyebilirsiniz. Resulün mezarı, kabri nerede? Yok mu bilen? Ne değil mi? Başka? Normalde doğru cevap hangi Resul demesi gerekiyor. Ayrım yapmıyoruz ya. Ne dedim? Resulün mezarı nerede dedim. Medine, Medine, Medine. Niye? Ya hangi Resul diyecektiniz? Ayrım yapmıyoruz ya. Ama hayır. Resul dediğinde golü yiyorsun. İnsanların kalbine başka bir şey gelmiyor.
Diğerlerinin yerini bilmiyoruz.
Şuayb Üsküdar'da. Şuayb Üsküdar'da inanıyorlar.
Ya Şuayb diye bir peygamberin Üsküdar'da mezarının olduğu inanılıyor.
Ben bir Muhammed'in şeydir.
Abi mesela şöyle bir cevap verdiler.
Mezarıdır. Sadece İsa'nınkini söylüyorsun diye anlamam ya.
Sadece la ilahe illallah Yunus Resulullah hiçbir zaman demedik zaten.
Şeyde de olduğu söyleniyor. O Harem-i Şerif'te Kabe'nin hemen yanındaki Hicr'de olduğu söyleniyor Şuayb'ın.
Tabii tabii. Yani rivayetler çok. Ama sorun şurada dostlar. Rasuller arasında ayrım yaparsak o zaman otomatikmen alimler de Rasullerin varisidir. Onun için Rasullere zam yapıyor. Rasullere zam yapmalarının sebebi boşuna değil.
Hocam peki bu وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ işte bazısını bazısına faziletli kıldık ayetini nasıl anlıyoruz?
Doğru. Aynen öyle. Allah ayırır. Sana yasak. Ne kadar net. Allah ayırır. Birini halilim der. Birini seni kendi nefsim için seçtim der. Muhammed Resul için de 93. surenin 7. ayetinde sen kitap nedir, iman nedir bilmem, dalalet fiili geçiyor ya. Seni bir yetimken bulan biz değil miyiz? Sen dalalet içindeydin der. Allah Muhammed Resul'e dalalet içindeydin dediği halde, İbrahim Resul'e halilim dediği halde, Musa Resul'e seni kendim için seçtim dediği halde, ki o ayetin devamında Musa ve İsa vardır. Bak ne kadar güzel. Biz bazısını bazısına üstün kıldık ayetini makasla kesmeyip komple okursak iki Resul önümüze çıkıyor. İsa ve Musa Resul. Birisine konuştuğunu değil mi? Birisine
Bahsettiğim ayet şöyle. وَرَبُّكَ أَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Rabbin göklerde ve yerde ne varsa bilir. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ فَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. Davud'a da Zebur'u verdik.
elhamdülillah. İşte bak burada Allah kendisinin adil olmadığı gibi bir Kur'an'ı bir çıkarımla örnek. Ne demek Allah adil mi meselesi? Kur'an'da Allah yanlış hatırlamıyorsam 128 defa adaleti emreder. El adil yok. Allah adildir Kur'an'da yok dostlar. Peki o kadar adaletle ilgili ayet var. Onlar nedir? Allah adaleti emreder. Kendisi Rahman ve Rahim'dir. Adalet nedir? Hak edene hak ettiğini vermektir. Ama Allah kendine küfredene bile rızkını verir. Kesmez. Allah isyan edene, şirke girene, her türlü zulmü yapana bile Allah zulmetmez. Zaman verir, mühlet verir. Adalet nedir? Adalet hak edene hak ettiğini vermektir. Hak etmeyene hiçbir şey vermemektir. Allah'ın adaleti mahkeme-i kübrada. Allah'ın adaleti mahşerde. Onun için adı hesap günü. Hesapların verileceği gün. Ama çok ilginç. Kur'an'ın bütününde bir kere bile geçmez el adil. Ne kadar ilginç. Bu esmalarla ilgili bir takım böyle konudan konuya atlıyorum, kusura bakmayın. Esma-i Hüsna'da ezberletilen 99 isim arasında Rab yok. Bismi Rabbike, Kulünüzmi Rabbin Nas. Esma'nın içinde Rab yok. Neden? Hiç düşündünüz mü? Ezberletilen esmayı söylüyor.
Ya
Rabb'ın Türkçesi efendi. Efendimiz Muhammed Resul'e dendiği için Esma-i Hüsna'da yok.
Almıyorlar ondan dolayı.
Koymuyorlar. Çünkü Rab ismi celilesini Muhammed Resul'e kullanıyorlar. Efendi.
Yusuf mesela Züleyha'ya Rabbine
Firavun'a evet. <laughs> Aynen efendi işte. Aynen bak tam da örneği budur. Efendinize yani Türkçe karşılığı efendi. Ayrıyeten Mevla. Mevla Bakara 286 koruyucu demektir. Mevlana koruyucumuz demektir. Allah'ın esmasıdır. Bakara 286'da her cuma okunur. Ama uygulamaya gelince Rum Celaleddin'e isim yapıldığı için 99 isim arasında yok. Bu da aşikare, yani ispat etmek için karbon testine gerek yok. Bakıyorsun 99 isim arasında yok. Orada da bas bas çağırıyorlar. Yani Mevlana Celaleddin Rumi.
Moğol acemi olduğunu söylüyor.
Tabii o Mikail Bayram Hoca ölene kadar anlattı da yani dikkat eden çok fazla kişi de olmadı. Vefatına kadar. Onun için dostlar esmaları mesela namazlarımızda kullanalım. 1000 yıl önce ya da 1400 yıl önce birisi Subhan Rabbiyel Ala demiş. Adam ölene kadar ala diyor. Ya başka yok mu? Rezzak desen olmaz mı? Basir desen olmaz mı? Vedud desen olmaz mı? Ya adama aziz demişler. Adam 50 yıl aziz. Ya kardeşim ya borcun var, Allah rezzaktır de ya. Eğilirken, kalkarken, secdedeyken.